Muhabiri, evet, Mehmetcan Çoban da,
Hakkını teslim etmek için söylemek istedim. Fatih Belediye Başkanı Ergün Turan'a da bundan dolayı kendi adıma teşekkür ediyorum.
evet. 24 muhabiri Mehmetcan Çoban orada. Mehmetcan, Mustafa Bey'in söylediklerini de duydun diye düşünüyorum. Şayet duyduysan onunla ilgili bir gözlemin orada varsa onu da aktarmanı isteriz.
Onu görmeyebilir, evet.
Vatandaşlar orada sabahladılar ama elbette okullar tatil oldu ama insanlar işe de gidecekler. <clears throat> O kalabalık dağıldı mı? Oradaki durum, son durumu alalım senden.
Evet Elif Hakkı Öküter, Mustafa Bey'in söylediklerine de bizler şahit olduk, bizzat duyduk ama surların arka tarafında kaldığı için alanı gidip gözlemleyemedik diyebiliriz. Bizlerin Karasurlar Millet Bahçesi'ndeki nöbeti devam ediyor ve bu noktada da vatandaşlar da çadırlarında ve kamp alanlarında, yani bahçelerde kurulan o peyzaj alanlarında kurulan yeşillik alanlar içerisinde bulunan o çitlerin arasına yaptıkları şeffaf alanlarda uyanmaya başladılar. Onları söyleyebiliriz. Bu noktada dün akşam saatlerinde hava soğuktu. Vatandaşlar da korunmak için peyzaj alanlarında kurulan alanları, yeşil peyzaj alanlarına kurulan alanlarda vatandaşlar bu şekilde rüzgardan korunmak için kendilerine alanlar yarattılar ve geceyi bu noktada geçirdiler. Dün akşam hava soğuktu, hava sıcaklığı 10 dereceydi İstanbul için ama hissedilen hava sıcaklığı 7 dereceydi. O 7 derecelik soğukta da vatandaşlar soğuk havadan korunmak için bu şekilde önlemler aldı ve geceyi bu noktada geçirdiler. Aslında millet bahçeleri bu noktada büyük bir önem taşıyor. Millet bahçeleri vatandaşları hem binalardan uzaklaştırıyor hem de yeşil alanla kavuşturuyor. Aynı zamanda böyle afet durumlarında, elzem durumlarda da vatandaşın acilen toplanma alanı da olabiliyor. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi ekranlarımızda kimi noktada vatandaşlar çadır kurarken kimi noktada da vatandaşlar belediye tarafından hazırlanan peyzaj alanlarına kendilerine alan yarattı ve geceyi bu noktada geçirdi ve birçok vatandaş aslında dakikalar öncesinde uyanmaya da başladı. Bu noktada akşam saatlerinde Fatih Belediyesi tarafından çorba ikramı da bulunuldu. Sabaha kadar vatandaşlara hem çorba hem de sıcak çay ikramında bulunuldu. Bahsettiğimiz gibi dün akşam çok soğuktu hava. Hissedilen hava sıcaklığı 7 dereceydi. Sabah saatlerine geldiğimiz noktada ise hava sıcaklığı İstanbul'da 10 dereceydi fakat kent genelinde hissedilen hava sıcaklığı ise 5 dereceydi. Hissedilen sıcaklık kişiden kişiye farklılık gösterebiliyor ve bu noktada da vatandaşların da bünyesine bağlı aslında hissettikleri hava sıcaklığı. Hemen depremlere gelecek olursak öğlen saatlerinde yaşandı o 6.2'lik korkutucu deprem 13 saniye sürdü. O 13 saniyelik depremde vatandaşlar korku ve paniğe kapıldı. Bazı vatandaşlar Paniğe kapılarak evlerinin balkonlarından ve camlarından aşağıya atladı. Aslında yapılmaması gereken hareketlerdi ve bu nedenle birçok vatandaş yaralandı ve hastanelerde de tedavi altına alındı o vatandaşlar. Hemen devam edecek olursak ve ekranlarımızda da görmüş olduğunuz gibi vatandaşlar çadırlarında ve kendilerine yarattıkları alanlarda uyanmaya başladılar ve birazdan kahvaltı yapacaklar. Bu noktada birçok vatandaş gece saatlerini burada geçirdi. Çünkü 6.2'lik depreme evinde yakalanan, iş yerinde yakalanan vatandaşlar o depremin korkutucu yüzünü yakaladığı, gördüğü için gece saatlerinde evlerine girmeye korktular. Belki uyku sıralarında tekrardan depreme yakalanırız korkusuyla evlerine güvenemedikleri için Millet Bahçesi'ne geldiler. Ve bu noktada Fatih Karasurları Millet Bahçesi'nde vatandaşlar geceyi bu noktada geçirdi ve günün ilerleyen saatlerine kadar da bu noktada kalmayı planlıyor vatandaşlar. Bizim görüşmelerimiz dahilinde, öncesindeki görüşmelerimizde vatandaşlar günü burada geçirmeye devam edeceklerini söylemişlerdi. Valilik tarafından da bir açıklama yapılmıştı dün. Valilik tarafından yapılan açıklamada camilerin, okulların, kütüphanelerin gece boyu vatandaşın hizmetine açıldığı söylenmişti ve okullardaki lavaboları ve camilerdeki lavaboları da vatandaşların rahatlıkla kullanılabileceği söylenmişti. Aynı zamanda vatandaşın bu noktada barınma ihtiyacı, temel ihtiyaçları da karşılandı. Valilik tarafından, belediyeler tarafından vatandaşlara gece boyu çorba ikramı, sıcak çay ikramında bulunuldu ve Millet Bahçesi'nde ve parklarda kalan vatandaşlara da aynı şekilde çorba ve çay ikramında bulunuldu Elif Akkaya Kuter. Bu noktada görmüş olduğunuz gibi şu anda da ekranlarımızda vatandaşlar yavaş yavaş uyanmaya başladılar ve yavaş yavaş kahvaltı hazırlıklarını yapmaya başladılar. Bahsetmiş olduğumuz gibi soğuk bir akşam geçirdi vatandaşlar. Çardakların etraflarına geçirdikleri şeffaf streç filmle kendilerini rüzgardan korudular ve şu anda da görmüş olduğunuz gibi Ali'den de rica edeceğim. Ali, çardağı çekebilir misin? Vatandaşın kendine aldığı en büyük önlemlerden birisiydi bu şeffaf streç filmler. Çünkü rüzgarlı bir havaydı. Rüzgardan korunmak için vatandaşlar çardakların etrafına streç film çekti. Çardakların etrafında streç filmle rüzgardan korundular. Aynı zamanda çadırı olan vatandaşlar da yeşillik alanlara çadırlarını kurarak kendilerine barınma alanı yarattılar. Gece boyu bütün vatandaşların ihtiyaçları bu noktada karşılandı ve gün içerisinde de artçı depremler devam etti. Sabah saatlerinde de bir artçı deprem yaşadık. 4.1 büyüklüğündeydi o deprem, yerin 7 kilometre derinliğindeydi ve Marmara Denizi Büyükçekmece açıklarında yaşandı. Ve biz buradaki sıcak gelişmeleri aktardık diyelim, nöbetimize devam ediyoruz diyerek sözü merkeze bırakalım.
Çok teşekkür ederim.